Sekiz saat uyumazsam sabahları nasıl olurum bilirsin.
Gerçekten çok üzgünüm anne, ben...
Yoksa sınavlarınla mı ilgiliydi araman?
Sana söylemek istediğim...
Ah, boş ver canım, başaracağından eminim. Lütfen, şimdi...
Pek inanmadım. Zaten Bayan Sheffield hakkında bir takım uygunsuz dedikodular da dolaşıyordu.
Pekala, bu konuyla ilgileneceğim.
Desmond, bu söylediklerim benim şahsi fikirlerim. Aramızda kalmasını istiyorum.
Buralarda bir yerde olmalı.
Ben gözcülük yapsam olmaz mı?
Hadi, öyle ya da böyle, ne fark eder ki? Bir an önce soruları bulmalıyım.
Alo?
Mary Houston?
Evet benim.
<laughs> Mary, ben Bay Sheffield. E, dış telefon hatlarında arıza olduğunu sanıyorum. Ofisimde çalışırken bir delikanlı seni aradı. E, bugün seninle...
Hayır Bay Sheffield. Ben seni durduracak olan kişiyim. Tanrı beni affetsin.